Merhaba, ben Selin Necipoğlu, mimar ve ürün tasarımcısıyım. 2009 yılından beri çocuk yaşam alanları konusunda mimari tasarım ve uygulama hizmeti veren Crocodile firmasının kurucusuyum. Şu anda İstanbul'da 3 çocuğumuzla beraber yaşadığımız evimizdeyiz. Kalabalık bir aile olduğumuz için evimizi seçerken herkesin kendine ait yaşam alanları olabileceği bir daire tercih ettik. Evimizi tasarlarken çok planlı hareket etmedik açıkçası. Çünkü işlevsellik tabii ki önemli. İlk etapta yerleşim planlarına çalıştık. Fakat bununla beraber genelde ya kendi tasarladığımız ürünler ihtiyaç doğrultusunda tasarladığım <laughs> daha doğrusu veya manevi değeri olan ailelerimizden gelen veya seyahatlerimizden topladığımız parçalarla döşemeyi tercih ettik. Bu bizi evimizde daha kendi dünyamızı yansıtan ve daha mutlu ve rahat olduğumuz bir yaşam alanı yarattı. Örnek vermek gerekirse salonumuzdaki sehpamız benim kendi büyük anneannemin yemek masası. Onun ayaklarını kısaltarak orta sehpa olarak kullanmayı tercih ettik. Yemek masamızın üstündeki lambamız aslında çok basit bir lamba olmakla beraber eşi, kardeşim ve eşi Endonezya'dan üşenmeyip sevdiğimizi bilerek bizim böyle <laughs> hediyeleri getirdikleri bir aydınlatma. Onun dışında da aksesuarlar genel olarak seneler içinde, yani çok gençlikten, öğrencilik yıllarından başlayarak bu yaşlara gelene kadar tüm seyahatlerimizden topladığımız ufak manevi değeri olan aksesuarlar. Ben her zaman çocukla ilgili oyuncak, çizgi roman konularına ilgim vardı. Hatta bu çok küçüklüğüme dayanıyor. Muhtemelen babaannemden gelen bir ilgiydi. Çünkü ben küçükken onların evinde çok kalırdım ve her zaman onlarda çizgi romanlar ve oyuncaklar vardı. Kendisi de çok meraklıydı. Fakat kardeşim ve diğer torunların ilgisi geçmekle beraber benim hiçbir zaman bu konuya olan ilgim geçmedi. Dolayısıyla mimarlık üzerine ürün tasarımı okurken bile oyuncak tasarımı yapmak aklımın bir kenarında vardı. Daha sonra fakat mimarlık okumanın getirdiği tecrübe ve mimarlığı sevmekle de beraber bu ikisini birleştirip 2009 yılında Krokodili'ye kurmaya karar verdim. Biz Krokodil olarak çocuk yaşam alanı tasarlıyoruz derken sadece çocuk odalarını kapsamıyor bu. Biz anaokulları da yapıyoruz, ilkokul da yapıyoruz. Dolayısıyla bizim yaklaşımımız bir yaşam alanı çocuk mobilyalarını alıp yerleştirmekten farklı olarak mekanı ele alıp mimari proje, bir iç mimari proje çözmek şeklinde başlıyor. Yaşam alanları tasarlarken aslında her konunun özelleşmeye ihtiyacı yoktur. Mesela bir salon konusunda özelleşen bir mimari firma yoktur. Ama çocuk alanı özelleşme gerektiren bir konu olduğunu düşünüyoruz. Çünkü en başta çocuğun bir ev tasarlanırken büyükler için salonu, mutfağı, çalışma odası, yatak odası bunların hepsi yaşam alanı olarak değerlendirilir. Oysa ki çocuğun bütün yaşam alanı, yani çalışma odası da yatak odası da bütün alanı o oda içindedir. Bu düşünüldüğünde odanın çok doğru ve işlevsel çözülmesi gerekir. Çocuğun ölçeği çok önemli bir detaydır bu konuda. Bizim büyüklerin düşünemediği, mesela iki katlı bir mobilya tasarladığımızda ilk başta herkesin çok büyük geldiği, sonra oda bittikten sonra aa odayı hiç boğmuyormuş, gayet güzel oldu ki yorumların arkasında yatan da bu ölçek. Çünkü bizler çocukların ölçeğiyle görmeye, hayatı o şekilde ve mekanları o şekilde görmeye alışık değiliz. Bu nedenle çocuk odası tasarlarken onun yaşam alanı olduğunu akıldan çıkarmamak, yani evdeki büyük bir çoğunluk zamanın orada geçeceğini düşünerek farklı ihtiyaçlarına hitap edecek işlevsel çözümlerin olması gerektiği, ölçeğin göz önünde bulundurması gerektiği, çocuğun yaşı ilerledikçe ihtiyaçlarının değişeceğinin göz önünde bulundurulması gerektiği ve bence yine en önemli konulardan biri ki bu bebek ve çocuk odasını ayıran en önemli konu. Çünkü bizce şöyle söyleyeyim, bebek odası aslında ailelere yapılır. Yani bebeğin çok fazla ilk başlarda ne işlevsel ihtiyaçları, zaten temel ihtiyaçlarını herkes karşılar, yatağı, dolabı. Ama çocuk olduktan sonra kendi tercihleri belirir. Yani 1,5-2 yaşından itibaren renk tercihleri, ilgi alanları belirlenmeye başlar. Bu noktada çocuğun yaşam alanı olduğunu akılda tutarak çocuğa da söz hakkı vermek, onun zevkleri doğrultusunda belki işlevleri bizler çözsek de dekoratif detayları, renkleri bu konularda çocuğa da söz hakkı vermenin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Biz kendi evimizde de çocuk odaları, çocuklarımızın odalarını tasarlarken aslında açıkçası söylemem gerekiyor ki bu odalar tamamen benim şahsi zevkimi yansıtmıyor. <laughs> Çocuklarımın da söz hakkı ve renk tercihleri göz önünde bulundurarak tasarlandı.